Burada Toparlar Şelalesi yazıyor. Araç buraya kadar geliyor. Değirmendere Şelalesi de deniyor. Böyle yürüyeceğiz artık. Yolun buraya kadar olan kısmında araçla geliniyor. Bundan sonrasını atlarla devam edeceğiz.
Sen nerede başlıyorsun?
Bundan sonrası atlarla.
Evet, devam edelim.
Girmeyeceksin değil mi sen de Hanife? Girmeyeceksin değil mi?
Suya girelim mi girmeyelim tartışması sonucunda suya girmeme kararı aldık. Yani Şaban donuyla girmeme kararı. Ne güzel bir kelebek. Evet, memleketimiz çok güzel. Şöyle yukarı doğru çıkacağız. Muhteşem bir yer ya. Rengarenk.
Arkadaşımız da çok meraklı olduğu için videoya almaya her yerden görüntüsünü alıyor. Adı Seyfettin.
Evet. YouTube kanalımız var. Biraz izleyicimiz artsın.
Evet. Gideceğimiz yerde ben bakmayacağım zaten.
Doğa harikası.
Böyle devam ediyor. Harika ya. Evet, buraya kulplu biri gelmiş. Made in Diyarbakır. Gerçekten bir cennet. Buranın inişi biraz eğimli ve kaygan taşlardan oluşuyor. İnerken biraz dikkatli olmak lazım. Şurada da başka bir inişi var. Evet. Çevreye duyarlı bir vatandaş. Gerçekten sevindim. Şuradaki çöpleri topladı.
Selfie mi yapalım yoksa bir arkadaştan rica edelim mi?
Abi. Buradakileri toplamaya devam ediyor. Çok güzel.
Gel gel şöyle gel. Şelaleyi
Alkışlar. Bu cenneti temiz tutmak lazım. Abi çok tebrikler. Bu da yukarıdan şelalenin devamı. Böyle gidiyor. Ya lütfen temiz tutalım ya. Her giden iki çöp götürse, izmarit de yere atmazsak hal olacak. Şimdi biz gidince inşallah yolda toplayacağız bir şeyler. Cennet gibi yer. Yani zebani kesilmeye gerek yok.
Ya bak bu güzelim yerde bunu yapan adamın yani davar olması lazım. Davar oğlu davar olması lazım hatta.